Herkese merhaba. Bu yeni başladığımız video serisinde her bölümde bir dizi karakterinin psikolojik analizini yapıyoruz. Bu bölümde konuğumuz Kızılcık Şerbeti dizisinin karakterlerinden Alev. Yanında Meliha Hocam var. Meliha Hocam hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk Murat'cığım.
Tamam, şimdi bugün senin karşına şey getiriyorum. Kızılcık Şerbeti'nden Alev'i. Biliyorsun Alev son sezonda doğum yaparken öldü, vefat etti.
Vefat etti.
Artık yok.
Allah rahmet eylesin.
O yüzden hemen şimdi tam gündemdeyken bir konuşalım istedim seninle. Alev bir biliyorsun ailenin uçarı kızı, iki kızdan küçük olanı.
Hı hı.
Yaşadığı ilişkilerle, şeylerle, aile içindeki oynadığı rolle biraz farklı bir uç bir karakter.
Hı hı.
O yüzden bana üzerine konuşulması gerekiyor gibi geldi.
Evet, yani vefatıyla da beraber, yaşadığı sansasyonel ilişkiler ve davranışlarıyla da beraber aslında kafamızdaki birçok psikoloji odasına, terapi odasına getirilen sorunun yaşantısal kesitlerini görüyoruz biz Alev'in ilişkilerinde ve hayatında.
Değil mi? Ben de öyle bir koku aldım, bir tat aldım karakteri seyrederken.
Evet, evet. Yani Alev'i biraz anlatacak olursak, yani işte öğretmen bir annenin kızı, işte baba figürü ortada yok. Ailede 3 tane kadın var, yani daha kadın dominant bir ailede büyüyor. Anne de dominant bir karakter. Aşırı kuralcı, mükemmeliyetçi, geleneksel ama modern ama geleneksel öğretileri ve kuralları da bilen, iyi takip eden bir anne. Kıvılcım, yani Alev'i bak konuşacaksak bence çok küçük abladan da bahsetmek lazım. Abla anneyi gösteren, yani anneyi takip eden, annenin izinde giden birisi.
Kıvılcım.
Evet, Kıvılcım.
Büyük kız.
Alev de bunların tam zıttı, beni olduğum gibi, benim değerlerimle, benim yaşam öğretilerimle, beni ben olduğum için sevin diye çırpınan da bir karakter. O yüzden.
Bunun nereden başladığını göstermiyor değil mi dizide? Yani çocukken şöyle oldu ve çünkü hep bir annem beni sevmedi, annem beni kabul etmedi, zaten ben her şeyi yanlış yaparım, şöyle de olmuştu, böyle de olmuştu. Aslında diğer ailede de bu dizide bir seküler dindar çatışması görüyoruz, öyle gündeme gelmişti zaten.
Evet. Hı hı, hı hı.
Diğer dindar ailede de bir hani bir şeyi beceremez bu denen bir karakter var. Biraz onun karşılığı mı? Neyse o biraz uç bir şey oldu belki.
Hı. Evet, yani orası biraz konumuzun dışı ama dediğin gibi bir ailede yıldız çocuk, her ailede çeşitli roller olabilir.
O dursun.
İşte yıldız çocuk, kurtarıcı çocuk, bakım veren çocuk, komik çocuk, eğlenceli çocuk, isyankar çocuk vesaire. Ailenin o dönem çocuk dünyaya geldiğinde ihtiyacı olan role çocuğun doğduğu söylenir ve o rolü üstlenir, o boşluğu doldurur.
Nasıl? Bir daha söyler misin?
Ailenin evet.
Rolü üstlenme kısmını anlamadım.
Aile bir araya gelip bir çocuk dünyaya getirdiğinde ailenin şartlarına göre, anne baba arasındaki ilişki dinamiğine göre, ailedeki boşluğa göre çocuk o boşluğu doldurur. Yani çünkü aile biraz denge meselesidir ve o ailede hangi denge yoksa o kişi o rolü üstlenir diye bir teori var. Bir yandan şey görüyoruz, Kıvılcım yıldız karakter, annenin en sevdiği, işte takdir ettiği, onayladığı. Alev de ben diyor kara koyunum. Almanca Schwarzschafe, bizde de günah keçisi diye ifade edilir.
Günah keçisi.
Dizide de bunu daha ilk bölümlerden görüyoruz. 3. 4. bölümlerde başlıyor. Yani Alev'in herhangi bir şekilde sorumluluğu olmadığı şeylerde dahi Alev'in suçlandığını.
Biraz gerçek hayatta da vardır değil mi? Şeyde büyük çocuk biraz daha aklı başındadır, aile şey yapmıştır ama ikinci çocuk da hani biraz da salmış derler. Bilmiyorum, öyle bir intiba vardır bende. Biraz daha haşarıdır küçük çocuk.
Evet, yani Büyük çocuk böyle biraz daha proje yetiştirilir, ailenin kaynaklarından daha fazla faydalanabilir. Ama bazen de işte büyük çocuk doğduğunda ailenin kaynakları daha kısıtlıdır ve belki daha disiplinli yetiştirilir. Ama ikinci çocuk da biraz daha hani anne baba daha deneyimlidir ve esnek olurlar ve o esneklik ikinci çocuğa da yansıyabilir. Bu iki söylediğim şey birbirinden farklı ama ikisinin de bir Alev'in üzerinde, bu iki teorinin de Alev'in üzerindeki etkilerini görebiliyoruz. Yani Kıvılcım öğretmen, müdür vesaireyken Alev'ne işte eğlence sektöründe aslında düğün ve organizasyon planlayan bir şirketi var. Aslında eğlence sektörüne hizmet eden bir şirketi var.
Doğru.
Ve Alev böyle biraz daha yüzeysel, dünyanın derdini çok da kafaya takmayan, içinden geldiği gibi duygularına göre hareket eden bir karakter olarak karşımıza çıkıyor dizide.
Büyük.
Ve bundan dolayı da Alev'den her şeyi bekliyorlar. Yani Alev'in yapmadığı şeyleri bile ya da ne oldu, nasıl oldu diye sormadan Alev'den her şeyi bekliyorlar.
Anladım. Şimdi Alev'i gördüğümüz şey ilişkisi. Kendi yeğeninin kayınpederiyle bir gönül ilişkisi kuruyor. Ve buna başlarken de, bu arada kurduğu kişi evli, bir yaş farkı var ve akrabalık ilişkisi var arada. Kayınpeder. Ve buna başlarken de şey diyor, yani 3. ya da 4. bölümde dizinin en başında, ya aslında ben yemeğe çıktım bu adamla ama çok sıkılacağımı düşünüyordum. Hiç de öyle olmadı diye bir hoşlandığını da belli ediyor. Sonra zaten ilişki gelişiyor. Buna ne dersin?
Ben seni dizinin birkaç bölüm daha öncesine çağıracak olursam aslında Alev'le Abdullah Bey'in arasında herhangi hiçbir şey yokken Pembe Hanım'ın Alev'i bir hani seksapal, femme fatale, Alev'i femme fatale bir karakter olarak görüp ondan kocasını kıskanmasıyla başlıyor aslında.
Femme fatale.
Ve işte organize ettiği düğün şekliyle vesaire o ailenin kültürüne ve değer yargılarına çok da uymuyordu.
Ama oradan tetiklenmiyor. Yani yine Alev'in içinde bir şey var. O başladığı zaman sonradan Pembe Hanım kokusunu alıyor işin.
Öyle mi?
Evet. Yani bir gidiyor, bir ne güzel hoş vakit geçirdim, şöyle oldu, böyle oldu. Zaten çıktıkları yemekte efendim sonraki yani yemekte işte ilişki konusunu açıyor.
Ama adam bir gülle mülle gelmiyor mu? Gülle geliyor falan. Yemeğe çıkıyorlar, yemekte bir şey yok.
Alev eşiyle nasıl tanıştığını soruyor. Onları anlatıyor. Ya bu böyle mi olur? İşte görücü usulüyle tanıştınız yani. Falan. Ama bir erkeksiniz sonuçta, nasıl idare ediyorsunuz böyle? O da diyor ki bizim zamanımızda aşk falan yoktu. Hani birliktelik vardı. Uygunsa aileler bir araya getiriyordu ve bir ömür boyu öyle ilişkinin içinde kalıyorsun falan. Sorgulamıyor adam. Ama Alev orada bir şey atıyor, bir kıvılcım atıyor. Bu sefer adam da herhalde sonradan anlıyoruz ki şey yapıyor.
Hı hı.
Yani bir dakika, hani bir dakika başka bir ne derler, gerçek daha varmış demeye başlıyor.
Ben açıkçası diziyi izlerken Alev'in başta gayet masum, işte bir modern bir kadın olarak bir adamla sohbetini gördüğümü düşündüm. Ama ilerleyen bölümlerde ise Abdullah Bey'in, tabii bir de şey var, Alev böyle resmiyet falan sevmeyen, samimi ilişkiler kuran bir kadın. Apo, Pinko vesaire, herkese de bir lakap takıyor falan. Ve böyle anne baskısı, işte şey, Pembe Hanım'ın hani hiç sebep yokken kıskançlıkları, yani benim gözlemlediğim, Alev'i tekrar isyan ettirip hani bu sefer düşmanca tavra giriyor.
Evet.
Anneye de isyan, Pinko'ya da isyan, Pembe Hanım'a da isyan var orada.
Daha sonra da şeyler var. Tabii bu arada Alev'in hayatında başka görüştüğü bir avukat, bir arkadaşının arkadaşım avukat birisi de vardı sanırım.
Evet.
Yani onunla da küçük küçük güzel bir şey kurmaya başlamıştı. Ama ondan önce de şeyi görüyoruz. Daha saygısız ilişkiler ya da ekonomik olarak bir sıkıntının içerisinde ya da bir trafik kazasında Abdullah Bey her defasında bir kurtarıcı gibi gayet stabil, sakin ve olgun, ağırbaşlı bir şekilde Alev'in yanında bitiverdi. Ve bunun üzerine kuruldu onların ilişkisi. Yani aslında kendine bir baba issue'su diyebilir miyiz bilmiyorum ama bir kurtarıcı erkek olarak gördü Abdullah Bey'i ve onun duygusal stabilizasyonu, sakinliği, kabullenişi, yani bütün bu farklara rağmen Abdullah Bey Alev'i her türlü kabul ediyordu. Ve oradan başlayan bir kıvılcım var ve hatta en son Alev gitti, açıldı ve dedi ki ben mi yanlış anlıyorum? Ben mi yanlış yorumluyorum?
Hı.
Bu tek taraflı mı? Abdullah da dedi ki evet ben seni seviyorum ama bu herhangi bir eyleme dönüşecek bir şey değil dedi. Aralarında gelişen duygusal yakınlık vardı. Adı konuşulmamıştı ama daha sonra bu söze de dönüştü. Eyleme dönüşmemek sözüyle. Ama Alev özgüvenli bir kadın. Yani kadınlığına, dişiliğine de çok güvenen bir kadın. Abdullah Bey'in etrafında bir şekilde dolandı. Dikkatini çekti, iş yerine gitti, arkadaşını ziyarete gitti vesaire.
Bir şey ekleyeceğim. Peki şimdi Meliha Hocam, bu noktada şeyi sormak istiyorum. Biraz daha genişletip hani gerçek hayatta şimdi Alev gibi bir karakterin yaşadığı ilişki, Alev ve Abdullah ilişkisi, yaş farkı var. Birisi evli, birisi evli, diğeri bekar, akrabalık bağı var.
Evli bir adam. Hı hı.
Böyle bir durumdaki bir birey sizin kliniğinize gelse ona ne söylersiniz? Bu sağlıklı bir ilişki midir?
Hı hı.
Çıkmalı mı, kalmalı mı? Veya böyle bir ilişki paterninde olan bir insan neden böyle bir ilişki tipi seçer?
Hı hı.
Hayatında ne eksikliği vardır?
Hı hı. Var mıdır ya da?
Diye sorayım mı? Böyle bir soru.
Tabii sor sor. Sor sor.
Evet, sordum. <laughs>
<laughs> Diye sorayım deyince.
Evet, diye sorayım.
Şimdi ne dedik? Baba işi, bir kurtarıcı adam arama hali.
Bundan emin miyiz?
Bu çok belirgin, çok, çok belirgin duruyor o Abdullah Bey'in.
Daddy issues mudur? Neden? Çünkü onunla bir başka bir ilişki, yani işte bana yardım ediyor, şöyle yapıyor, parasal bir ilişki.
Evet evet. Para değil ama ekonomik bazı destekleri olsa bile hani Alev'in hiç böyle bir talebi yok.
Mesela otellerinin işini vermek istiyor ona hani falan.
Evet, evet. Yani ama Alev'in hiç böyle bir talebi yok. Yani ama ekonomik olarak bir desteği söz konusu. Ama çok pahalı bir saat hediye ediyor vesaire. Şimdi bir güvenlik arayışı ve olduğu gibi kabul edilme durumunun olma ihtimali yüksek başladı bu ilişkide. Bu Alev'e annesinin ona vermediği, belki babasının da olmamasıyla kabul edildiği, yani Apo diyor, kimse aa çok ayıp demiyor yani. Hatta Abdullah hoşuna gidiyor.
Kendi babası nerede? Baba yok.
Baba yok. Böyle bir boyutu vardı. Şimdi buradan devam edecek olursak Alev'in kadınlarla ilişkisi de çok iyi değil. Bakıyoruz Kıvılcım yukarıda komşusu, yakın arkadaşı var falan ama Alev yine biraz dışlanan bir karakter, bir parça annesiyle çatışmalı, Pembe Hanım'la çatışmalı ama ne var? Bir tane erkek arkadaşı var, kankası gibi yani ve sonra Alev'in kadınlarla değil erkeklerle ilişkisinin de iyi olduğunu görüyoruz mesela. Buradan devam edecek olursak ben Alev terapiye geldiğinde ben Alev'e yine sizi buraya getiren sebepler neler diye sorardım.
Kendi neyden şikayet ediyor?
Evet, kendi neyden şikayet ediyor diye sorardım.
Benim de bir erkek arkadaşım var. Kendisi benden şu şu kadar yaş büyük ve hocam evli kendisi dedi.
Hı hı. Hı hı.
Ama ya bunu bahsetmesi bile belki orada bir şeydir değil mi?
Alev, evet.
Bir sorun göstergesi yani
Ya, terapide Alev böyle evli kendisi diyecek bir kadın değil.
değil.
Çünkü toplumsal normlara, kurallara büyük anlamlar atfetmiyor. Daha çok duygulara ve özgürlüğe anlam ifade eden bir kadın. Abdullah Bey'in evli olmasını zaten hani hiç ciddiye almıyor. Sadece ve sadece toplumsal baskılardan dolayı Alev'in kendi rolünü, kendi statüsünü koruyabilmek için böyle bir şeyden rahatsız oluyor. Ben de bu arada şeyimdir, yani iki insan birbirini sevmiyorsa onları tutan resmi bir evliliğin olmasının çok da kutsal bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Yani bir evlilik bir zorunluluk ve bir çerçeve bazında iki kişi bir araya geliyorsa o iki kişiye de eziyettir. Sevilmediğin bir ortamda olmak, seninle zaman geçirmek istemeyen bir partnerle zaman geçirmeye çalışmak kişinin kendine de yaptığı bir şiddet olarak görüyorum.
İleri yaş grubu bunu sorgulamıyor. O biraz hani zaten böyle başlamışız, bir ilişki içerisindeyiz, devam ediyoruz.
Bir yandan da geleneksel, hani evlilik var, bir söz verildi, bana bakım veriyor.
Bana bakım veriyor kadın. Örneğin.
Ama Alev için bu biraz da evli yani diye utandığı bir şey kesinlikle değil. Ama böyle bir ilişkinin sosyal çevre tarafından onaylanmaması, hele ki yakın ilişkilerde ilişkiye stres yaratan bir yanı var. Keza işte Abdullah Bey'in çocuklarıyla kavga etmesi, Alev'in annesiyle kavga etmesi, Alev'in annesinin Alev'i dışlaması bu konularda çok belirgin. Ve bu ilişki Alev'in diğer hani kendi sosyal kaynaklarını kaybetmesine sebep oluyor. Çünkü anne reddediyor. Kıvılcım mesafe alıyor. Yeğeni Doğa karşı çıkıyor o bile. Bunun yaratacağı stres var ve bütün bunları kaybeden kişi bu sefer diğer kişiye daha fazla ihtiyaç duyar hale geliyor. Tansiyon yükseliyor ilişkide, tutku yükseliyor, duygular yükseliyor. Daha sonra Abdullah Bey bu bir ilişkiye dönmeyecek mesafesi aldıktan sonra Alev ne yapıyor? Eski toksik ilişkisi diye ifade edilen ilişkisine geri dönüyor ve orada hızlı bir evlilik yoluna giriyor. Sırf Abdullah Bey'in dikkatini çekip kıskandırarak onu kendine çekebilmek için.
Az önceki cümlenin altını çizeyim. Ne dedin? İlişkideki dışsal engeller ilişkide stres yaratır ama tutkuyu da arttırır.
Evet.
Yani kenetlenmeyi, bir araya gelmeyi sağlar bir yandan da.
Kesinlikle. Yani daha böyle tutkunun yoğun olduğu, kıskançlığın yoğun olduğu bir şeye dönüşüyor. Yani nasıl Alev pembeyi kıskanıyor, Pembe Alev'i kıskanıyor, Abdullah Bey Alev'i kıskanıyor ortada rüzgar varken ve bu da ilişkisel tansiyon. Ama Alev'in burada mesela ben şöyle derim, annesi onu olduğu gibi kabul etmiyor ve hani kimse Alev'i tutmuyor. Alev gider gelir, kafasına göredir, özgürdür ama şunu istiyor yani, hadi diyor yani tam o nişan esnasında bile şimdi diyor söyle diyor, itiraz et, tut beni, çek, al beni buradan diyor. Yani tersine giderken tam tersini istiyor mesela Abdullah Bey'den.
Çok Basit bir temel bir soru sorayım mı? Biz doğduğumuzda mı böyle bir karakterle doğarız yoksa çocukluktaki yetiştiriliş tarzıyla aile içinde gördüklerimizle mi böyle bir şey yaparız? Böyle bir bilgi var mı?
Var. Yani şu ki ya insan doğuştan bazı tendensilerimiz, mizaçlarımız var.
Yani Alev'in bu karakteri anne kaynaklı mı yoksa ya o da böyle doğmuş? Yani o örneğin mor renkten hoşlanıyor, deniz kenarlarında tatil yapmayı seviyor ve başına buyruk karakter. Böyle bir şey mi?
Hı hı.
Yoksa yetiştiriliş kaynaklı mı?
Direkt bu bundan kaynaklı dememiz çok zor.
Zor.
Hele bir kişi için. Ama şunu görüyoruz ki bir çocuk bazen doğduğunda bazı mizaçlarla doğar. Bu mizaçlarda mesela daha fazla dokunulmaya ihtiyacı duyabilir, daha fazla temasa ihtiyaç duyabilir, daha çok sakinleştirilmeye ihtiyaç duyabilir. Mesela bir de ne yapıyorlar Muratcığım? Böyle yeni doğan çocukların ağzına birer damla limon damlatıyorlar. Her çocuğun ağzında salgıladığı tükrük oranı daha farklı. Yani biz ışığa, sese, dokunuşa, hassasiyetlerimiz genetik olarak farklı doğuyoruz. Ya da anne karnındaki deneyimlerimizle beraber gelişen bir şey.
Vallahi şu an benim
O yüzden de iki kardeş aynı doğar, aynı baba, anne baba değildir. Aynı zamanda bizler aynı anne babadan doğduk diye aynı muameleleri de görmüyoruz.
görmüyoruz. O da doğru.
Yani bizdeki bir mizaç var. O mizaçla anne babanın uyumu var, uyumsuzluğu var ve bununla gelişen bir durum var. Ve aynı anne baba değil çünkü farklı zamanlarda sen, ben, annemiz, babamız da farklı anne babalar.
O da doğru.
O yüzden bütün bunların kombinasyonu diye görürsek Alev olduğu gibi sevildiği ya da ihtiyaçlarının ve hoşlandığı şeylerin görülüp anlaşıldığı bir ortamda büyüdüğünü düşünmüyorum. Keza dizide de bunun ipuçlarını görüyorum. O onu böyle bir kaotik ilişkiye sürüklüyor. Ve geçmiş defterinde de böyle bir öykü var ki Alev'den bunu zaten direkt bekliyorlar. Ama işte kara koyun hesabı. Bir kere adını çıktı mıydı ailenin içinde de etiketlenmiş bir şekilde devam ediyor. Bunların hepsi Alev'in Abdullah Bey'e daha da yakınlaşmasını, daha da bağlanmasını getiriyor peşi sıra.
Yine bir meta soru sorayım, bir genel bir soru. Alev'in istenmeyen karakter olması ve sonunda ölmesi senaryoda. Bu toplumun uç karakteri itmesi ve hani başına kötü şey gelir.
Hı hı.
Aynı kırmızı başlıktaki kızın anneannesine, büyük annesine giderken orman yolundan tercih etmesi, normal yoldan değil de hani öyle hep bir yoldan saparsan, farklı davranırsan başına bir şey gelir gibi bir şey mi acaba?
Hı hı. Gelenek de bize bunu söyler zaten. Yani marjinallik, farklılık, toplumun, kültürün çok da böyle sevdiği bir şey değil. Ve bize işte kırmızı başlıklı kızda da bunu mesajını verdiler.
Bilakis sevmez miyiz? Daha farklı insan, daha şeyleri ilginç gelir.
İlginç gelir ama korkutur da. Yani ilginç.
Herhalde ailede istemeyiz ama belki dışarıda.
Evet. Bir de tabii ki ailenin yapılanması da önemli. Ne kadar konservatif bir aile, ne kadar yeniliğe ve farklılığa açık ve farklılığı bir zenginlik olarak görüyor. O da önemli. Ben Alev'in annesinin o kadar da hani modern bir kadın olsa bile, yani eğitimli vesaire, daha geleneksel motifleri de uygulayan, kabul eden bir yapıda görüyorum.
Çünkü bütün eski insanlar geleneklere biraz daha yakındır, bağlıdır.
Hı hı.
Daha gençler biraz daha herhalde reddeden, sorgulayan. Bir de şimdi bu iki karakter tamam birbirlerine ihtiyaçlarını karşılıyorlar ama bir yandan da bir yaş farkı var. Bu bir sorun yaratır. Bir ilişkide yaş farkı olması sorun yaratır mı? Ben biraz kendi kişisel merakımdan hani biraz okuduğum, dinlediğim, etrafta gördüğüm şeylerden. İdeali 5 yaş kadın erkek arasındaki kadının biraz daha genç olması, erkeğin biraz daha yaşlı olması ama işte 5-10 fazlası ya da Daha azı pek tercih edilmiyor.
Hı hı.
İdeali bu deniyor. Peki böyle bir 20-30 yaş fark olursa?
Murat'cığım bir kere hani heteroseksüel ya da eşcinsel ilişkilerde bu yaş farkının önemi artıyor mu azalıyor mu diye sorarsan çok da büyük bir fark yok. Ama heteroseksüel ilişkilerde kadın erkek ilişkisinde diye spesifikleştirirsek 1 ila 3 yaş Avustralya'da yapılan bir çalışmada ideal olduğunu, yaş farkının 6 ve üzeri olduğunda ilişkisel tatminin zaman içerisinde azaldığını, bu zamanında yaklaşık bir 6 yıl gibi bir şey olduğunu ifade ediliyor.
1 ila 3 yıl.
Evet, yani çok da fazla olmaması gerektiğini.
Bildiğimden çok daha düşük.
Ya. Ama yine işte Kore'de yapılan bir çalışmada yine yaş farkının az olmasının iyi olduğunu söylerken bazı çalışmalarda tam tersi şeyler söylüyor. Mesela yaş farkının olgun olanın duygusal olarak daha stabil olmasını getirdiği, ekonomik olarak bazı güvenceler getirebilme ihtimali olduğu ya da emotional stability, duygusal stabilite dedim mi? Olgunluk.
Söylemedin.
Ya da duygusal stabilite getirdiğini görüyoruz. Ha bir de şey var, hayat deneyiminin daha fazla olmasının getirdiği bazı avantajlar olduğunu görüyoruz.
Fark fazla olursa mı?
Fark fazla olursa ve bunların da ilişkiye pozitif kaynaklar olarak geldiğini görüyoruz.
Duygusal stabilite, ilişki deneyimi, finansal güç bunları getiriyor ve dolayısıyla bir yandan böyle bir yapılanmaya gidiyor ilişki.
Bazen, her zaman değil. Duygusal, evet.
Anladım.
Evet ve bunların aslında güzellik getirdiği ama yaş farkından bağımsız bir ilişki, yani bu yaş farkı var ya da yok diye değil de mesela bağlanma stillerinin güvenli olması, iletişimin açık olması, farklılıklara ve kişisel alanlara saygı, çeşitliliklere hoşgörü gibi bir sürü başka aslında her ilişkide olması gereken şeyler yoksa daha büyük sorunlar çıkıyor. Yaş farkından daha çok, evet, yani yaştan bağımsız bunlar daha önemli.
Yaştan bağımsız. Anladım. Yaş da bir faktör fakat o kadar önemli bir faktör değil diyorsun yani.
Evet ama yine de işte evlilik bazında sorarsan da 6 yıldan sonra satisfaction yani tatminin biraz düştüğü ifade ediliyor. Lakin Fatma Girik'le Memduh Ün aralarında çok büyük yaş farkı var ama
O nereden geldi aklına ya? <laughs> Evet.
Fatma Girik çok uzun bir evlilik sürdürüyor. Memduh Ün öldükten sonra bile sadık kalıyor ve eşinin üstüne asla birini koymuyor. Ama mesela Atatürk'le Latife Hanım arasında da ciddi bir yaş farkı var. Yaklaşık 20'ye yakın bir yaş farkı var. 19-20 yaşında fark var mesela.
Aa, bilmiyordum.
Senin de aklına ne geldi dedin?
Yıllar evvel Toprak Holding kurucusu Halis Toprak ileri yaşta çok genç bir hanımla evlilik yapmıştı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam 18 yaşında bile değil miydi kız?
Hı hı.
Aile rızasıyla falan evlenmişti. Bayağı bir olay olmuştu. Fatma Girik geldi aklına da benim de <laughs>
Memduh Ün geldi.
Toprak Holding'in o zamanki sahibi şimdi galiba hayatta değil.
Toprak Holding. Evet hatırlıyorum ve hani toplum yine çok yargılamıştı.
Halis Toprak geldi. Evet ya, onu söyleyecektim yani bir yargılamıştı yani nasıl olur bu yaştaki adam bu yaştaki kıza bakar mı ya da bu kız o adama niye bakacak, ne yapacak bu adamla, parası için evleniyor derler demişlerdi.
Parası için gibi. Yani şu anda gündeme oturan Acun'la yeni eşi Çağla.
O da var.
Tabii.
Evet, yani bir sürü aslında şey görüyoruz. Biraz aslında Anadolu'da da var bildiğim kadarıyla.
Biz sadece konuşuruz. Onlar doğru ilişki şöyle yaşanır diye bir şey yok. İlişki çok intimdir, çok özeldir ve o iki ilişkinin arasına kimsenin de çok da burun sokmaya hakkı yoktur.
Evet.
İlişkide kaynaklar alışveriş olur. Birinin gençliği, diğerinin duygusal stabilizasyonu, birinin hayat deneyimi, diğerinin merakı, birinin libidosu, diğerinin başkası. Biz dışarıdan bir ilişki hakkında yorum yapma hakkına sahip olduğumuzu düşünmüyorum. Onlar ilişkiden memnunsa.
Meliha Hocam bir de şu var. Bu ilişkide dindar muhafazakar ekseni var. O noktadan hareketle aynı soruda sorayım. Farklı kültürlerden gelen kişiler aynı kültürden gelenlerin ilişkilerine oranla dindar.
Dindar muhafazakar değil, dindar seküler.
Ha, öyle mi dedim?
Yanlış dedim.
Ha, peki dindar seküler ekseninde doğru. Veya farklı kültürlerden birisi yabancı bir ülkeden, birisi başka bir ülkeden ya da doğu batı ekseninden farklı kültürler, farklı dünya bakış açıları. Bunların ilişkileri konusunda ne diyebilirsin, ne söyleyebilirsin?
Nasıl oluyor? Şimdi toplumumuzda seküler ve dindar ayrımları artık iki uç ve önyargılar içeren bir hale geldi. Bu da iki tarafın inancına ve yaşam tarzına gösterilecek hoşgörüyü, saygıyı azaltan bir boyutta. Aslında politik bir tartışmayı, belki işte devletsel bir durumu bunun ilişkiye gelmesi, ilişkideki etkilerini de göz önünde bulundurmamız gerektiğini düşünüyorum. Ama ben Türkiye konjonktüründen çıkıp yine Amerika'da yapılan bir çalışmadan bahsedecek olursam, eğer ki bireyler aşırı, yani sekülerliği, yani inançlarında iki farklı inanç ya da iki farklı kültür ama o kültüre ya da inanca bağlılıklarında aşırı bir tutuculuk gösteriyorlarsa ilişkide çatışma oranları daha fazla artıyor.
Radikallik varsa ilişkide çatışma var.
Evet, bu sebeple aslında seküler ve muhafazakar olmak değil ama belki radikal olmanın etkisinin daha fazla olduğunu görüyoruz.
Dizide bu karakterler aslında radikal. Birisi aman canım ne olacak onlar da alışıversinci.
Radikaller.
Diğer tarafta tam bir muhafazakarlığın sembolü dizideki ve bunlar bir araya geliyorlar.
Hı hı. Evet.
O biraz herhalde senaristlerin oyunu.
Evet ama
Yani iki uymayacak kişinin bir arada buluşması.
senaristinin oyunu ama buna dair ilişkilerinde bir çatışma hiç neredeyse görmüyoruz Apo'yla Alev arasında. Bu senaryoda bir eksiklik de diyebiliriz. İki kişi arasındaki ilişkiyi güzelleme de olabilir diye görebiliriz ya da Abdullah Bey'in olgunluğu ve ağırbaşlılığıyla da yorumlayabilirim.
Ben biraz dizide gördüğümüz kısmın
Alev'in de özgürlüğe önem vermesinin, sözünü kestim.
yok.
Alev'in de özgürlüğe önem vermesinin yine aslında Abdullah Bey'in hayatına saygı, daha hani saygıyla yaklaştığını görüyorum ben aslında. Yani kişisel alanlara saygı, bireysel değerlere saygı, ortak değerler bulabilmek de önemli bu durumlarda. Yani evet işte senin dinin sana, benim yaşam tarzım bana ama biz nerelerde ortağız? Sevgide ortağız, ailede ortağız, hamilelik, işte Alev'in hamileliği olduğu orada ortaklar, işte birbirlerine saygıda ortaklar gibi şeyler görüyoruz.
Ben biraz Abdullah Alev ilişkisinde dizide gördüğümüz kısım sanki böyle cicim aylarıydı. Yani cicim süresi ve çok fazla vakit geçirmemenin de getirdiği bir şey sanki. Bir süre sonra çok uzun bir ilişki olsa bence o farklılıklar bir yerde bir duvara toslama sağlar.
Hı hı.
Sebep olur gibime geliyor, bilmiyorum.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum. Yani kendi daha böyle evliliği, birlikteliği, aynı evde yaşamayı daha bir araya getiremediler. Onu halledemediler ki diğer İşte senin hayat görüşün, benim yaşam tarzım nasıl olsunun henüz masaya getiremedikleri bir dönemde. Orada doğru söylüyorsun. Bir de atladığımı fark ettiğim bir nokta var Murat'cığım. Alev bir ara bütün gemileri yakıp Abdullah Bey'in evine geliyor. Pembe evde karşılıyor vesaire. Ve Pembe'nin bir dizi entrikası var Alev'in üstüne bazı iftiralar atmak için. Burada evet çok sistemli bir kumpas var Pembe Hanım'ın hazırladığı ve ekürisinin. Ama Abdullah Bey Alev'e inanmayı tercih etmiyor. Pembe Hanım'a inanıyor.
Bu biraz şeyi hatırlattı.
Burada da yine
Selvi Boylum Al Yazmalım filmindeki o kadın karakterin Türkan Şoray'ın yaptığı seçimi hatırlattı. Lütfen devam et.
yok, onu kastetmemiştim. Buraya atarız.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Peki.
<laughs> Şöyle, yani sevgi emektir mi diyorsun, o tartışılır ama bence yine burada çok önemli bir şey var. Ailenin kara koyunu Abdullah Bey tarafından da kara koyun. Yani bu deliliği Alev yapar. Alev herkese ben deliyim, özgürüm derken aslında bir yandan da projective identification dediğimiz bir yanı var. Yani herkes ona sen delisin, sen her şeyi yaparsın yapıyor. Alev de bunu üstüne alınıyor. Ben madem deli diyorsunuz o zaman ben de her şeyi yaparım diyor. Ama Alev'in bir de bir sınırı var, limiti var. Ama yine Alev'i kara koyun seçip hani bütün o tehdit mesajlarıdır, işte bir dizi kriminal davranışlardır. Bunu Alev'in üstüne atıyorlar ve Abdullah Bey Alev'e inanmıyor. Keza Pembe merdivenlerden düşüyor. Alev attı diye yine şey yapıyor ve Abdullah Bey yine inanmıyor. Ta ki işte annesiyle çocukları arasında bir tartışmaya kulak misafiri olarak öğreniyor bu durumu da. Alev birkaç kere Abdullah Bey'i affetti. Çünkü aslında kurtarılmak isterken Abdullah Bey'in kurtarıcısı oluyordu. Lakin Alev'in adından da geldiği gibi belki biraz fevri davranışları var. Eve gelmesi, böyle bir ilişkiye girmesi, kafasına esip küsünce bilet alıp Almanya'ya arkadaşının yanına gitmesi. Bunlar Alev'in fevri hareketleri ve aslında biraz da kendi sonunu hazırlaması diyebiliriz.
Fevri hareketleri. O zaman doğru anladıysam diyorsun ki farklı kültürlerden gelen bireyler anlayış gösterirlerse, birbirlerinin alanlarına saygı duyarlarsa ilişki yürür.
Hı hı.
Radikal olmadıkları sürece. Peki farklı dil konuşmaları bir fark yaratır mı? Farklı ülkelerden geliyor olmaları bir fark yaratır mı?
Hı hı. Evet, yaratıyor ister istemez.
Mutlaka böyle kimselerle karşılaşıyorsundur.
Hı hı. Yani Almanya'da yaşarken, yani Avrupa'nın başka ülkelerinde ya da Amerika'dan partnerleri olan Türkiye'li arkadaşlarım var ya da klinik deneyimlerimde gördüğüm. Bu ilişkilerde dil bariyeri, kültür bariyeri olsa da yani ben şunu da gördüm. Alman kaynana diye bir şey de varmış.
Alman kaynana mı?
Evet, yani kaynana etkisi <laughs> dediğimiz bir şey. Yani bir kadının işte partnerinin annesi kaynanalık yapıyor. Kadın Alman. Yani kaynana, evet.
Bizim bildiğimiz anlamda kaynanalık.
Ve bazı beklentilerle ya da bazı ön kabullerle işte şey yapıyoruz. İşte Almanlar böyledir, Türkler böyledir vesaire. Bu ilişki daha biricik ama yine araştırmalar ama şunu söylüyor. Ortak dili konuşmak, ortak değerleri paylaşmak, ortak sosyal çevreyi paylaşmak ilişkisel yatırım olarak görülür. Kaynakların paylaşımı ve bu da ilişkiyi daha fast ve uzun ömürlü yapıyor. Yabancı bir ilişkide dil bariyeri devreye giriyor, kültür bariyeri devreye giriyor. Ama bazen de şöyle işe yarıyor. İşte seküler, dindar vesaire bu çatışmalarda daha fazla ön yargılarımız oluyor. Ama bir ön yargı olmadığında Partnerimiz ne yaşıyorsa, ne getiriyorsa biz onu bizim üzerimizdeki deneyimi ve hissini oradan yola çıkarak devam ediyoruz veya reaksiyon veriyoruz. Bir de şunu söylemek istiyorum Muratcığım. Eğer ki hani birinci, ikinci, üçüncü jenerasyonlar da dil bariyerleri ortadan kalktığı için Türkiye kökenli bir Almanla Alman olan bir <laughs> Alman, biyo Alman bizde öyle denir. Biyo Alman daha uzun ve daha sağlıklı bir ilişki yürütebiliyor diye araştırmalar göstermiş.
Aslında neredeyse aynı kültürden geliyorlar çünkü ikisi de.
Evet, çünkü evet.
Aynı kültürde yetişiyorlar. Peki son soru olarak şunu sorayım mı? Alev öldü. Kendi kendini mi öldürdü? Bir çeşit self sabotaj mı? Başka bir yani bir gebe kaldı, uzakta, ailesinden uzakta geçirdi bu süreyi. Yoksa toplum mu onu buna itti?
Hı hı.
Anlatabildim mi soruyu?
Alev akıntıya karşı yüzen bir karakterdi dizide ve bu haliyle de sevilmek istedi ama toplum onu bu şekilde kabul etmedi ve zorlandı, yalnızlaştı, aslında izole oldu. Hem yaş farkının getirdiği bir hani Alev'in sosyal ilişkilerinin içine Abdullah Bey'i koyarsak ne kadar rol alır? Ya da Alev'i Abdullah Bey'in sosyal ilişkilerinin içine koysak Alev ne kadar var olabilir? Tartışma konusu. Bu olunca bu iki kişi daha izole edilip bütün boş zamanlarını beraber zaman geçirdikleri gizli bir ilişki yaşamak istedi. Ben bir kere şunu söyleyeyim. Bir ilişki gizli yaşanması gerekiyorsa o ilişki yaşanmaması gerekiyordur. Bu izolasyon ve yalnızlıkla beraber Alev bir kaçış ya da bir kendini arayış yoluna gitti Almanya'ya. Ama riskli bir hamileliği var. Kaynakları ve destekleri yanında değil. Stresli bir sürecin içerisinde başka bir ülkede doğum yapmak hem de yalnızken bir nevi de self sabotaj. Ama Tarkovski'nin bir sözü var. Beni siz intihar ettirdiniz. Alev için böyle de diyebilirim. Ama mektubunda annesine diyor ki içten içe biliyorum ben kızımı göremeyeceğim ama seni affediyorum ve seni çok iyi anlıyorum anne diye de bir mektupla annesiyle vedalaşıyor. Bu demek oluyor ki Alev biraz pişman, biraz daha geleneğin doğru yanlarını ya da koruyucu yanlarını görmüş ama kendi hayatını, kendi tercihlerini yaşadığı için de çok da pişman değil.
Peki.
Kendi kızına nasıl annelik yapar diye sorarsak Alev annesi gibi annelik yapacağını sanki mektupta ifade ediyor gibi geldi bana.
Tamam, o zaman bu videoda Alev'i enine boyuna konuştuk, ilişkilerini konuştuk, çatışmalarını konuştuk, kendi aile içerisindeki yaşadığı sorunları, toplumla yaşadığı sorunları konuştuk.
Çatışmaları konuştuk.
Peki güzel bir Alev videosu oldu Alev'in arkasından.
Teşekkürler Murat'cığım. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. O zaman daha önce dediğim gibi büyümekte olan bir kanal, yeni kurulmuş bir kanal bu kanal. Videoyu beğenmeniz, takip etmeniz ve ilgilenen arkadaşlarınıza paylaşmanız bizim için önemli. Şimdi biz böyle düşünüyoruz ama siz ne düşünüyorsunuz? Siz de kendi düşüncelerinizi Alev'le veya diziyle genel olarak ilgili düşüncelerinizi yorumlarda yazarsanız diğer izleyicilerle paylaşmış olursunuz. Biz de hepsini tek tek okuyoruz diyelim ve burada bağlayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Tamam. Harika oldu.
Okey.
Ben senden yine harikalar çıkarmanı bekleyeceğim.
Tamam. Hadi kayıt akıyor. <clears throat> Evet.
Öyle mi? Tamam. Dur. Seni bir etiketleyeyim.
<clears throat>
Başla.
Tamam.